Merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'dan ilk hediyemi aldım. Size hediyelerimi göstermek istedim. Bu şekilde iki tane çok tatlı ev anahtarlığı. Tabii ki bana bunları YouTube yollamadı. Murat Dinç adında bir abonem yolladı. Kendisine de buradan çok teşekkür ediyorum. Kendisi emekliymiş. Bu tarz el işçilikleri yapıyormuş oyalanmak için. Bu da benim aklımda hemen bir şimşek çaktırdı. Ondan bahsedeyim size. Biliyorsunuz birçok insan Türkiye'de bu tarz el işçilikleri üretiyor. Ama bazılarımız internetten hiç anlamadığı için, beceremeyeceğinden korktuğu için bunu yurt dışına satmak konusunda ya korkak davranabiliyor, çekimser davranabiliyor ya da uğraşmak istemiyor. Bazılarının da böyle bir yeteneği ya da üretimi yok ama satış yapmak istiyor. İşte ben bu iki kitleyi birbiriyle buluşturmak için bir Telegram kanalı kuracağım. Kanal linkini YouTube kanalımın hemen altına bırakacağım. Daha doğrusu bu videonun hemen altına bırakacağım. Telegram kanalına katılırsanız hem orada pasif gelir, e-ticaretle alakalı muhabbet eder, bilgilerimizi paylaşırız. Hem de üretici ile satıcıyı bir araya getirmiş olurum. Tabii kimsenin kendi arasındaki anlaşmalara ben karışmayacağım. Bu tarz bir organizasyon yapmak istedim. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar ama ne yapmayı unutmuyoruz? Abone değilsek abone olmayı ve like atmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.